Katlanabilir ekran mimarisi, esnek bir panel ve gelişmiş bir menteşe mekanizması kullanır.
Merhaba arkadaşlar, ben Irmak. Donanım dersi için hazırladığım bu videoda günümüzün en yenilikçi ve geleceği şekillendiren teknolojisi olan katlanabilir ekran teknolojisi hakkında konuşacağız.
İşte beklediğimiz katlanabilir teknoloji bu. Cebine bile sığıyor.
İnanılmaz.
İnanılmaz.
Çok etkileyici.
Bu teknolojinin telefonların ötesinde kullanıldığı alanlar, görüntüyü nasıl ilettikleri ve en çok merak edilen ömürleri ve gelecekte neler olacağı ve iletiliyor. Katlanabilir ekranlar geleneksel ekranlara göre temel bir teknolojik farklılığa dayanır. Bu teknolojinin kalbinde OLED veya AMOLED paneller yer alır. Bu OLED veya AMOLED panellerin görüntüyü iletme sırrı ise 4 maddeye ayrılır. Arka aydınlatması yok. Bu sayede sert ve kalın bir arka aydınlatma katmanına ihtiyaç kalmaz. Bu durum panelin inanılmaz derecede ince ve esnek olmasını sağlayan kritik noktalardan biridir. İkincisi esnek alt tabaka. Piksellerin üzerine inşa edilen geleneksel cam tabakalar yerine poliamid gibi özel esnek plastik malzemelerden yapılmış alt tabakalar kullanılır. Bu malzeme ekranın defalarca bükülmesine ve katlanmasına müsaade eder. Üçüncüsü ultra ince cam. Ekranın en dış yüzeyinde çizimlere karşı koruma sağlamak ve yine de esnek kalmak için saç telinden daha ince olarak üretilen ultra ince camlar veya özel polimer film kaplamalar kullanılır. Görüntüyü iletme kısmında en önemli olansa menteşe sistemidir.
Bu gördüğünüz katlanabilir telefonun kalbi olan menteşe mekanizması. Buradaki dişliler düzgün çalışması için hayati önem taşıyor.
Görüntü aktarımının katlama noktasında kesintiye uğramamasını sağlayan en kritik mekanizma menteşelerdir. Menteşeler katlanma sırasında ekrana binen gerilimi azaltacak şekilde genellikle ekranın iç kısmında su damlası şekli oluşturarak paneli korur ve görüntünün bütünlüğünü sağlar. Bu mimari sayesinde pikseller bükülme anında bile
Headshot.
Bu mimari sayesinde pikseller bükülme anında bile sinyalini korur ve kesintisiz yüksek çözünürlüklü bir görüntü aktarır. Katlanabilir ekranların asıl potansiyelleri cep telefonları değildi aslında. Asıl potansiyelleri katlanabilir dizüstü bilgisayarlardı. Bu teknoloji büyük ekran alanını taşınabilir. Bu teknoloji büyük ekran alanını azaltarak taşınabilir.
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Evet.
Bu teknoloji büyük ekran alanını azaltarak taşınabilirlik sağlar. Açıldığında 17 inçlik monitör görevi gören cihaz, katlandığında 13 inçlik standart bir laptop boyutuna iner. Ekranın yarısı dokunmatik klavye, diğer yarısı ise ana ekran olarak kullanılır. Örneğin Lenovo ThinkPad X1 Fold ya da Asus'un ZenBook Float serileri gibi. Kullanıldığı alanlar ise otomotiv sektörü. Bunu yeni yeni görmeye başlıyoruz. Özellikle de lüks markalarda görüyoruz. Aslında ortada olan tablet artık yeni araçlarda. Sonra?
Profesyonel ve endüstriyel cihazlarda kullanılıyor. Tıbbi alandaki cihazlarda ya da askeri alandaki cihazlarda kullanılıyor. Ve e-okuyucularda kullanılıyor. Katlanabilir ekranların dayanıklılıkları ilk çıktığı zamanlarda çok soru işaretiydi. Ya tamam iyi güzel katlanıyor da ne kadar dayanacak? Aslında teknoloji o kadar ilerlemiş ki bu bir sorun bile değilmiş. Günümüzdeki katlanabilir cihazları genellikle 200 bin ila 400 bin katlama döngüsünde dayanacak şekilde test edilir. Bu da günde ortalama bir telefonu 100 kez açıp kapattığınızda 5 ila 10 yıl boyunca sorunsuz şekilde çalışabileceği anlamına gelir. Hayvan gibi kapatmadığınız sürece. Katlama hattı olarak bilinen kırışıklık panelin büküldüğü bölgede oluşur. Bu da çok doğal bir şey. Peki bu nasıl çözülüyor? Yeni nesil menteşeler ve tasarımlar ve daha kaliteli, daha ince, ultra ince camlar üretildikçe bu hassasiyet gideriliyor. Hani gözle görülemeyecek raddeye geliyor fakat gözle görülemeyecek kadar da değil. Katlanabilir yapısı nedeniyle bu cihazlar geleneksel cihazlara göre suya ve özellikle de toza karşı çok daha hassas cihazlardır. Üreticiler bu hassasiyeti gidermek için menteşe içine özel koruyucu fırçalar ve mekanizmalar eklemiştirler. Peki bu teknolojinin geleceği, gelecekte katlanabilir ekran deyince bizi neler bekliyor? Katlanabilir ekran teknolojisi geleceği sadece ikiye katlamaktan çok daha fazlasını vaat ediyor. Mesela sarılabilir ekranlar. Yetersiz bir alanınız var ama çok da büyük bir televizyon istiyorsunuz. Televizyonla işiniz bittikten sonra televizyonu rulo haline getirip bir yere koyabiliyorsunuz. Bu yer tasarrufunu da sağlıyor. Katlanabilir ekran teknolojisi donanım tasarımında taşınabilirlik ve işlevsellik arasında geleneksel dengeyi kökten değiştiriyor. Programcılar olarak bizler için de bu teknoloji daha büyük, dinamik ve form değiştiren arayüzlere uygun yepyeni bir alan oluşturuyor. Ayrıca katlanabilir ekran teknolojisi sadece donanım üreticilerini değil, yazılım geliştiricileri de yepyeni fikirler üretmeye teşvik ediyor. Ekranlara özel arayüzler, uygulama geçişleri ve dokunmatik tepkiler tasarlamak gelecekteki yazılım dünyasının da önemli bir parçası olacak. Gelişen bu teknolojiyle birlikte cihazların sınırları kalkıyor ve kullanıcı deneyimini artık sadece düz bir ekranla sınırlı kalmıyor. Katlanabilir ekranlar teknolojiyle etkileşim biçimimizi tamamen değiştirecek kadar güçlü bir yenilik olarak karşımıza çıkıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.